Emir, Eslem, ne yapıyoruz bugün?
Evet, uçuruyoruz. Uçurtma uçuruyoruz.
Aa, bugün uçurtma uçuracağız. Öyle mi?
Evet.
Evet, bakayım uçurtmana. Evet, çok güzelmiş. Hadi başlayalım.
Beyazla kırmızı.
Beyaz ve pembe. Kırmızı değil o.
Hayır.
Pembe değil mi?
Ve burası beyaz.
Evet.
Burası Eslem'in, burası benim.
Evet, hadi gel. Babanı söyle gelsin yapsın.
Ama uçurtma.
Hadi.
Kıracak.
Evet Emir. Kuralım mı?
Bırak.
Uçurtma uçurmak çok zevkli bir şey biliyor musun?
Hadi gelin kuralım.
Evet.
Gel.
Hadi şimdi ipini bağlayalım.
Düzgün mü uç şey uçurtma değil değil mi?
Şuraya bakalım bir.
Neyi var?
Dengesi terazisine bir bakalım.
Evet.
Terazisi nasıl?
Fena değil.
Fena değil. <laughs>
Evet. Terazisi güzelmiş.
Güzel.
Evet. İpi getir Eslem. Bozma kızım, ne yaptın? Uğraşma. Dur bakalım, ipin ucunu bulalım. Ucu nerede bunun? İpin ucunu bulamadık.
Uzun, en uzun uçurtma mı olacak bu?
Evet, en uzun uçurtma yapacağız biz.
Evet. Dünyanın en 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 uzun uzaya giden bir uçurtma yapacağım.
Öyle mi? <laughs>
Evet. Hiç görünmeyen bir uçurtma.
İlk defa uçurtma uçuracaksın değil mi oğlum?
Evet.
Evet, Emir ilk defa uçurtma uçuracak.
Evet.
Hazır mı?
Hazır.
Emir hazırmış.
Şimdi.
Heyecanlandın mı?
Evet.
Evet. Onun kuyruk ayarı var abi ya.
Ha.
Tamam, önce bir bakalım da.
Hazırlıyor muyuz?
Ya düzgün zaten oğlum ya.
Nerede?
Al
Emir, dene bakayım.
Al Emir, ileri git uçura bakalım.
Hadi koş.
Esnaf sen bu tarafa gel.
Tamam da sen uçuruyorsun ki dur ben uçurayım.
Bu tarafa gel. Al ileri git oğlum.
Hayır, bu tarafa koşsun bence.
Al tut ileri git. Tut.
Bunlar bu uçurtmayı bir gün uçursun ben de kafamı keseceğim.
Bırak. Bırak dediğimde bırak, tamam mı oğlum?
Emir çekiyor musun?
Çocuğun kolu kırık nasıl yapacak?
Ya. Emir.
Ne?
Başlıyoruz.
Bırak deyince bırak.
Bırak. Bırak Emir. Oo. <laughs>
Sen nereye çekiyorsun Allah rızası için?
Görünmüyor. Eslem. Ne yapıyorlar? Gel gidelim. Gel gidelim gel. Koş. Güzel uçuyor ya. Aa, niye gidiyorsun?
Güzel uçuyor da şimdi Ramazan aşağı uçuyor.
Öyle mi? Emir, nasıl sence? Güzel mi?
Eslem. Eslem buraya gel. Evet Es- Emir de tutacak. Herkes bizi. Emir. Tuttun mu?
O sıkı bağla. Sıkı bağla düşer.
Emir tut, sıkı tut. Tut, sıkı tut. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Eslem de tutmak istiyor.
Dur kızım burada su var.
Ne?
Bu tarafa gel.
Emir.
Ne?
Ne oldu, zevkli mi? Tutabilir miyim? Dur bir dakika.
Çok az.
Aa!
Çok az.
Çok ağırmış.
Ben.
Güzelmiş ama Emir.
Ben.
Sen de mi? Gel.
Evet.
Çekiyorum. Ramazan <laughs> direğe yapışmasın.
Gel oğlum. Gel. Gel gel buraya gel. Su, orada su var. Gel. Gel sen gel.
Eslem. Koş koş, köpek burada varmış. Gel, köpek bizi izlemeye gelmiş. Aa, gel. Gel bakalım nerede köpek bak. Bak burada köpek. Gel köpeğe gidelim.
Evet.
Nerede? Burada.
İki.
Buradaymış köpek. <laughs> Uçurtma uçurmaya geldi Emir ama amcasıyla babası yapıyor. Değil mi?
Bak burada bir köpek var.
Aa.
Gidelim.
Hadi gidelim.
Eslem bak köpek.
Uçurtmaya biraz gidiyoruz.
Ayağı kırık. Gel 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 gel. Burada da su var ha. Dikkat edin buraya. Emir. Bak köpek orada.
Gidelim.
Bak orada.
Gidelim.
Eslem. Eslem. Uçurtma uçuyor. Bak.
Eslem gel beraber uçuralım. Gel.
Eslem.
Gel, gel beraber tutalım gel.
Tut kızım.
Bak. Çok güzel.
Sıkı tut. Bırakma bak uçar.
Ay, oturma. <laughs>
Bak.
Tut kızım. Eslem uçurtmayı uçuruyor.
Evet.
Bırakalım mı?
Hayır. Evet.
Bırakalım mı?
Siz bırakın ben tutacağım.
Uçurtma uzaya gitti resmen.
Biraz daha salalım mı gitsin? Bir dakika. Aa, gitmiyor. Gitmiyor fazla.
Eslem.
Ben.
Ama çok uzakta ya.
Ben.
Dur.
Ne? Neden?
Eslem. Ne oldu? Uçak düştü. Uçak düştü. <laughs> Emir.
Çeksene bir.
Emir. Aha uçuyor. Uçağımız yine uçuyor. Yine düştü ya. Emir. Uçurtma düştü. Emir.
Çeksen elini tutsun. Beni. Tut ben kaldırayım.
Evet. Eslem. Eslem uçuyor, uçurtmayı kaldıracak. Kaldır.
Kaldır oradan. Bana bırak.
<laughs> Yalnız çok zahmetli bir şeymiş ya. Eslem. Ne yapıyorsun? Uçuracak mısın uçurtmayı? Eslem uçurtacak. Eslem kaldırıyor. Ne oldu kızım? Aa. <laughs> Bak amca kaldırıyor. Tut. Sıkı tut. Amca kaldırıyor.
Bana bırak.
Efendim. Ee, uçuyor.
Ya
Eslem uçuyor.
Eslem ipi sal kızım. İpi bırak. İpi bırak kızım.
Sal ipi Eslem.
Eslem ipi bırak.
Emir uçtu mu?
Kızım bir şey olmaz.
Emir.
Al kızım bak. Bak tut. Tut kızım. Aferin.
Evet.
Aferin. Sana.
Ne oldu? Kim uçuruyor? Eslem mi? Aa, Eslem uçuruyormuş. Eslem'in uçurtmasına bakın.
İpi bırak kızım.
Ne kadar uzak.
Uçuralım hepsini. Aşağı bırak. Hadi tut. Tut kızım. Aferin sana. Hepsini salalım.
Ay. <laughs>
Hepsini salalım. Dur. Dur hepsini salalım. Hepsini salalım. Bak. İpin sonu burada. Tut kızım.
Bakalım. Hepsi bırakmış Eslem. Eslem sıkı tut. Sakın bırakma, tamam mı? Tamam mı?
Aferin.
Ay Eslem tutuyor.
Bak dikkat et düşmesin.
Şuraya bakın.
Hadi Emir sen de tut.
Ne kadar uzak.
Emir uçur. Bırakma ama ha. Eslem sakın bırakma tamam mı kızım? Tut sıkı tut.
<laughs>
Hayır uçar gider bak ha. Uçurmaz.
Evet.
Sakın.
Sakın.
Gider o zaman bir şey olmaz.
Eslem sıkı.
Olmaz.
Eslem sıkı tut.
Sakın. Geri gel. Hadi Eslem geri gel. Haydi hop.
Çekiyoruz. Çek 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 çek.
Ne yükseliyor.
Uçurtmayı mı tutuyor?
Ne zaman gidecek?
Uçurtmayı mı tutuyorsunuz?
Tut kızım. Hadi.
Eslem. Eslem çok sevdi bu uçurtmayı.
Orada tut.
<laughs> Nerede uçurtma Eslem?
Tut ama. Bırakıyorum. Bıraktım. <laughs> Sıkı tut, çek. Çek düşmesin. Çek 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 çek. Aferin kızıma.
Uçurtmaya bakın ta nerede? Eslem. Abi vermedin, abi gitti. Bak abi gidiyor.
E, Emir gel oğlum.
Vermedin abiye.
Gel gel.
Eslem.
Eslem. Arkadaşlara bay bay yap. Uçurtmamızı uçuruyoruz.
Tamam hadi bay bay yapalım arkadaşlar.
Bay bay yap arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Anne bir de ya.